Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survival ve Craft oynuyoruz. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu anda neden telefondan video çektiğimi soracaksınızdır. Hemen sizlere ufak bir açıklama yapayım. Şu anda telefondan video çekiyorum çünkü bunu yapmamın sebebi bilgisayarımın arıza yapmış olması. Bir önceki attığımız G T A Vice City Eleştiri Partisi değil. Ondan önce attığımız G T A Vice City'nin dokuzuncu bölümünde başımıza bir olay gelmişti biliyorsunuz. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz sonunda ben bir açıklama yapmıştım. Bilgisayarımda kaydın yarım kaldığıyla alakalı. Biz kayıt yaparken bilgisayarımda bir arıza oluşmuş ve hard diski arıza yapmış. Kayıt da zaten bu yüzden yarım kalmış. Sonraki günde ben videoyu yükledim. O, o bölümü yükledim. Ama sonra bir daha bilgisayarımda ulaşamadım. Ee, şu anda bir arıza var ve tamirhanede, tamirhane denmez ona, bakımda, serviste. Evet, serviste. Türkçeyi doğru kullanalım. Şu anda serviste olduğu için bilgisayarım yanımda değil. Ben de sizler videosuz kalmayın diye şu anda telefondan video çekiyorum. Bugün güzel bir oyun oynayacağız. Ben şöyle play deyim, new game deyim, deyim, deyim yerindeyse new game deyim. Survival Creative. Survival ya. Invite ne demek lan? Yo, new game. Play. Evet, şu anda neredeyiz bilin bakalım. Uçaktayız tabii ki. Şu anda bu sahne size çok tanıdık bir oyundan çok tanıdık bir sahne olarak görecek. Siz de göreceksiniz. Bakalım anlayabilecek. Çocuk sesleri geliyor. Bakalım tanıyabilecek misiniz? Evet, şu anda bir uçaktayız ve yanımızda uyuyan bir çocuk var. Çocuk, öte git. Öte git lan. Ve benim çocuğum değil ya. Benim çocuğum değil. Benim çocuğum olsa zaten böyle davranmam da. Kim bilir kimin çocuğu gelmiş. Anası da kalkmış gitmiş. Yanında anası vardı burada. Nereye gitti bilmiyorum. Elin çocuğu ya. The Forest'ın başlangıcına benzetmişler lan. Çok güzel. Hoş bir gönderme olmuş. Tribülansa girdik. Kemerlerimizi bağlayak. Ha. Sallanıyoruz şu an. Ha, pencereyi aç diyor. Açayım. Oh gün anam! Yanıyoruz. Kaptan! Maske peşleri o filmini izlediyseniz bilirsiniz bu sahneyi. Kaptan! Allah, çocuk çocuk yapıyor çocuk. Denize düşen yılan sarılmış, ben çocuğa sarıldım. Aman be, o kadar abarttığınız bir şey olmamış. Hala uçaktayız bak. Ekranlar mavi ekran olmuş. Olur o kadar. Bak hala uçuyoruz. Anam! Uçmuyor. Uçağın yarısı yok lan. Ben nasıl ucunda duruyorum peki? Ey Allah. Neyse. Güzel bir başlangıç olmuş. Hoşuma gitti. Bu oyunu neden oynuyoruz? Çünkü ee, az önce bahsettiğim sebepten bilgisayarımda sıkıntı olduğu için. Bir de oyun çok güzel. Benim hoşuma gitti. Yani mobil oyun olmasına rağmen bayağı düşünülmüş bir oyun. O yüzden.
Şeye benziyor bu Raft var ya, Raft. Ona benzeyen bir mantığı var aslında. Yani başlangıcı The Forest'a benziyor ama hani adada bir oy, hayatta kalma oyunu mu diye düşünmeyin, öyle değil. Raft var ya, bu kayıkta uyanıyorsunuz da hani kancayla görüyorsunuz şu an. Hayatta kalmaya çalışıyorsunuz, eşya çekiyorsunuz falan. O mantıkla yapılmış bir oyun. Ama grafikleri falan güzel, hoşuma gitti yani. Bir mobil oyun için bayağı iyi. Bu arada şu anda bu videoyu e, Cuma günü izliyorsunuz. Ben şunları çekmeye başlayayım. Böyle kancayla eşyaları çekiyoruz, alıyoruz. Yapmamız gereken şeyler var. İki tane planks, üç tane rock bulmamız lazımmış. Gel bakayım. Şu an bu videoyu Cuma günü izliyorsunuz. Cuma, Pazar günü canlı yayın yapmayı deneyeceğim. Başarılı olabilirsem eğer canlı yayında sizlerle beraber oyun oynayacağız. Craft yapmamı istiyor. Yap, şey craft <laughs> diyorum. Hammer yapmamı istiyor. Yaptım. Hammer'la ne yapacakmışız? Yo bir dakika. Bir şeyler toplamamı istiyor hala. İstesin bakalım. Seaweeds. Atamadım. Pazar günü canlı yayın yapmaya çalışacağım. Başarabilirsem eğer canlı yayında Brawl Stars oynayacağız. Gene bu oyunda oynarız. Ayrıca bir tane de güzel korku oyunu bulursam eğer, ki güzel mobilde de güzel korku oyunları var. Güzel bir korku oyunu oynayacağız. Canlı yayında tekrarını YouTube'dan ulaşabileceksiniz. Hiç merak etmeyin. Kaçırırsanız eğer, ama kaçırmayın. Tavsiyem budur. Ee, şu an için YouTube'da canlı yayını yapacağız. Bilgisayarım geldiği zaman Twitch'te canlı yayın yapmayı düşünüyorum ama Twitch işini şöyle düşünmeyin yani, acaba YouTube'u bırakıyor mu gibisinden falan. Öyle bir şey yok. Tabii ki YouTube'u bırakmayacağım. YouTube benim çok sevdiğim bir yer. Sizleri de çok seviyorum. YouTube'u da çok seviyorum. YouTube'da iş yapmayı da çok seviyorum. O yüzden asla YouTube'u bırakmam. Sadece yani Twitch'te canlı yayın yapmamla ilgili sizlerden birkaç öneri geldi. Twitch'te canlı yayın yap diye. Öyle. O yüzden yapıyorum. Bir de Twitch de güzel bir yer o yüzden. Orada da yine arkadaşlarımız olur. Ve daha kalabalık bir, ne diyeyim, aile mi diyeyim? Aile de demek işte çok birazcık şey özenti gibi oldu ama neyse, anladınız siz yani. Daha kalabalık oluruz. Daha büyük bir grup oluruz. Grup mu diyeyim? Grup da çok şey oldu. İş gibi oldu. Neyse boş ver. Bir şey bulamadım. Takıldım. Bu arada tabii Ramazan ayındayız. Hepinizin de Ramazan'ı mübarek olsun. İnşallah oruçlarınızı tutarken sizlere bir nebze olsun açlığınızı susuzluğunuzu unutturabiliyorumdur. Ne mutlu bana. Ben de oruçluyum. Hepimizin orucunu Allah kabul etsin inşallah. Ne attım be. Babam da bak anca atıyordu ya. Şey Twitch'te de yaptığım zaman tekrarlarını YouTube'a atacağım. Bölümler halinde ama böyle üç dört saatlik yayının dört saat olarak atmayacağım, merak etmeyin. Bölerek atacağım.
Yani canlı yayın içinde de böyle videoyu YouTube'da video çekiyormuş gibi başlangıç yapıp YouTube'da video kapatıyormuş gibi kapatma yapacağım ki o bir bölüm olacak. Sonra devam edeceğiz tabii canlı yayın oynamaya. Sonra bir daha aynısını yapacağız. O da bir başka bölüm olacak ve böyle bu şekilde bölümler halinde atacağım YouTube'a. Yani böyle bütün üç dört saatlik yayının tamamını atmayacağım yani. Bölerek atacağım. Hiç merak etmeyin. Sizleri sıkmayacağım. Çünkü çok uzun olduğu zaman ben kendimden biliyorum. Ben kendim çok hoşlanmıyorum öyle uzun uzun yayın tekrarı izlemeye. O yüzden ben öyle yapacağım abi yani. Atacağım böyle YouTube'a parça parça. Siz de parça parça izleyeceksiniz. Ha böyle ama şey değil. İşte Twitch'te yayın yaptı veya başka bir yerde yayın yaptı. YouTube'da yayın yaptı. Yayını tekrarını attı. Geçiştirdi değil. YouTube'a özel de serilerimiz olacak yani. Sadece Twitch'te canlı yayın yapıp onu tekrarını atmayacağım. Merak etmeyin. Her şeyle ilgileneceğim. Hiç merak etmeyin. Şimdi bunları yapalım. Hammer'ını al diyor. Bayağı bir malzeme topladık. Bakalım hammer'ımızı alalım. Neler yapalım? Kamera işareti ne lan? Aa, böyle de şey yapabiliyoruz. Anam tip, tövbe estağfurullah. Tipe bak. Bu ne lan? Tipime gel. Vazgeçtim. Aman. Uçak düşmemiş. Başka bir şey olmuş bana yani. Ha, gemiyi büyütmemi söylüyor. Büyüteyim canım. Tamam, başka büyütebiliyoruz mu bir daha? Watermaker yap diyor da önce şu şeyi yapsaydık, bir tane daha yapsaydık ya. Yapamıyorum ki. Watermaker için ne lazım? Ha, her şey tamam. Eyvallah. Yaptım gitti. Bucket cup diyor. Tamam, yapalım. Ah. Bunu da al. Bir şeyler oluyor ama hadi bakalım hayırlısı. Bardağı buraya koyduk. Buradan su aldık. Eyvallah. Bunun altını yakacağız mı peki? Suyu döktük. Yana, yanacakmış gibi bir hali var. Dur bakayım, benim üzerinde tahta var mı? Tahta var. on iki tane var. Plankleri koyalım buraya. Evet tabii ya, yandı. Neyle yandı? Aa, oksijenle yaktık herhalde. Güneş ışığıyla mı yaktık oğlum? Neyle yaktık? Neyse. Yalnız bir mobil oyun için gayet güzel grafikleri var ha. Bayağı raftı andırıyor. Tamam, anladık lan, anladık. Susadım diyorum da susamıştık gibi de durmuyorsun. Neyse. yüzde on beş water diyor. Ben biraz daha malzeme toplayıp şu gemiyi büyütmek istiyorum. Çünkü şu an ufacık yerdeyiz maşallah. Bu neymiş? Bunu da alalım. Büyütebiliyoruz mu gemimizi? Rope lazım değil mi? Dur bakayım, rope yapabiliyoruz mu peki? Oy, yedi tane yapabiliyoruz. Yap bakayım.
Heh. Şöyle genişletelim. Fireplace yapmamı istiyor. Fireplace nasıl yapacağız? Yapabiliyormuşuz zaten. Onu da şunun yanına yapalım. Tamam. Fishing rod yapalım. Aha. Fish yakala diyor. Eyvallah, eyvallah. At bakayım yavrum. Haydi rastgele. Balık işi sabır gerektiren bir iştir arkadaşlar. Bunun için beklememiz gerek. Bu kayıt sekiz saatte sürse bekleyeceğiz. Şaka lan şaka, beklemeyeceğiz. Allah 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 Allah, kaçtı kaçtı balık kaçtı, vallahi kaçtı. Aa! Yakala. Oo! Güzel balık yakaladık. Tamam. Dur. Heh. Buna mı atacağız? Attık gitti. Plank de istiyorsunuz size şimdi. Tabi. Ne dedi? Bu kadar. Tanıtım bitti. O asıl oyun şimdi başlıyor. Yavrum benim. Holy crap. Aha. Tabi ya. Şey lazım dur. Mızrak lazım. Yaptım. Yaptım da nereye gitti? Yapamadım mı lan? Bucket değil oğlum ya. Manyak mısın? Ben diyorum bu kadar kovanın bende ne işi var? Yanlış şeyin üstüne basmışız. Spear. Neredesin lan? Köpek balığı. Aa geliyor bak. Şerefsiz. Bunun adını ne koyalım? Adını Kamil koyalım bunu. Can Kamil. Yaklaşma lan. Gebertirim Allah canımı almasın. Mızrağı görünce kaçtı Kamil. Aldım. Ne yaptım ben onu? Ha buradaymış. Yiyelim. Oh mis. Hava mı kararıyor yoksa yağmur mu yağacak? Bir balık, köpek balığımız eksikti ya. Ama öyle olmazsa olmaz yani. Raft oyununda köpek balığı olmazsa olmaz. Bu da bir raft oyunu olduğu için. Bunu yakalasak ki köpek balığı. Kamil şu an için yaklaşmıyor. Elime hammer'ımı alabilirim bence. Şuraya bir tane daha şey yapmak istiyorum. Rope yok, plank yok. Ayda. Plankler nereye gitti lan? Ne diyorsun ha? Malzeme toplamamız lazım. Yanaşmıyor ki bu malzemeler bana. Heh, geldi. Hadi oğlum. Ya attım be. Babam da ganca atardı be.
Ha, atamadım ama. Şöyle şu plank'ı alırsak en azından. Varillerden ve kutulardan daha çok şey geliyor. Arada Kamil'i kontrol edelim. Kamil nerede lan? Kamil kafama atarım onunla. Delirtme lan beni. Şerefsiz Kamil. Evet. Ee, üç tane var. Bu kadar fazla. Burada su yok değil mi şimdi? Yok. Bunu koyalım buraya. Kovaların biri üstümüzde kalsın. Yaklaşma Kamil. Kancanın yalnız ömrü bitiyor. Kanca yapabiliyoruz değil mi? Yapabiliyoruz da nasıl yapabiliyoruz? Bir tane hook lazım. Yaptık. Heh, iyi. Bulunsun elimizde de ne olur ne olmaz. Bu kırıldı kırılacak. Ömrü miadını doldurdu. Hadi bakalım yakalayabileceğim mi? Kamil. Kamil çok yanaşıyorsun bak. Canımı sıkıyorsun. Ben suya atlayabiliyor mu acaba? Aa, atlayabiliyorum. Ama Kamil hemen geliyordur benim yanıma. Aha. Çıkamıyorum. Ha, çıktım. Şerefsiz Kamil. Ha, acaba yüzerek gitsem mi dedim de yok. Gidemeyeceğiz anlaşıldı. Yakaladım lan. Neyse. Yatak yapabiliyor muyuz? Yatak. Dur bakayım. Hammer elma almayı deneyeyim. Ha, artık şey o. Bunu hala yapamıyoruz. Nasıl bir rank yok benim elimde ya? Abi bir sürü şey yapabiliyoruz ha. Bayraklar, şömineler. Her şey var, bir yatak yok maşallah. Ha varmış, varmış, o da varmış. Level dokuz olmamız lazım. Hadi bakalım hayırlısı. Biraz daha plank toplayalım da şu şeyi de yapalım, ondan sonra videoyu bitireceğim. İlk bölümün sonuna gelelim. Ben oyunu sevdim. Hoş. Oyun hoş. Oyun güzel. Oyuna laf yok. Sizler de beğenmişsinizdir inşallah. Şunu yakalayabilir miyiz lan acaba? Dur bakalım. Yok. Yemedi. Biraz daha öne gitsem. Aa, yakaladım. Söylerim abicim, ben bu sporu yapıyorum ya. Olmadı dur. Şunu da yakalarsam süper olacak. Ha yok. Yemedi. Hala yakalıyor mu lan? Oğlum bir tane flo, flo, konuşamadım. Dur. İp yapacağız, ip.
Heh. Harika ya. Müthiş. Burada bayağı bir şey açmış lan. Dur. Kamil bize niye hiç saldırmıyor lan? İki tane geçiredik Sefir'le ya videoyu bitirmeden. Benim istediğim şeye bak. Hayat, hayatta istediğim şeye bak. Köpek balığı bana saldırsın. Ne kadar güzel anasını satayım. Başka isteyecek bir şey mi bulamadım acaba? Millet isteme, saldırmasın ister. Action manyağı bir adam mıyım acaba ben? Şak diye yakalıyor. Bir de geminin içinden geçip gitmiyor ha. Bunlar burada takılıp kalıyor. Acaba filtre gibi bir şey var mı? Hani Raft'ın kendi oyununda var ya. Böyle yapıyorsun. Eşyalar takılıyor gitmiyor falan. Sen topluyorsun rahat rahat böyle kanca atmakla uğraşmıyorsun. Dur bakalım şimdi bakalım bir. Hammer elimize alalım. Hammer. Filtre var mı oğlum? Filtre, filtre göremiyorum ki. Filtre yok galiba. Dur. Burada var mı filtre? Burada da yok. Ya var ben göremiyorum ya da yok. Roof bilmem ne. Yok abi yok yani. Mangal mı var lan? Hey Allah. Abi ben Türk'üm, ne olacak yani? Ne olmasını bekliyordum ki? Tabii ki olacaktı. Chest var. Wall torch var. Demek ki gece gündüz değişimi olacak. Seed pit olabilir mi acaba? Dur bakayım bu neymiş? Kayak. Su sesi geliyor. Aa hakikaten hava kararacak lan galiba. Biz yatak da yapamadık. Nasıl olacak? Neyse onu da bir dahaki bölümde yaparız. Umarım ilk bölümü beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Buradan devam edeceğiz. Hoşçakalın. Bay bay.